Merhaba arkadaşlar, bugün e, düz alana seri, yeni seri öyle anlatayım. Düz alana gençler elmas bloktan ev yapacağım. Tamam. O içine elmas, melmas, altın, altın, demir, memir koyacağım. Niye? Zengin evi olacak. <coughs> Market yapacağım tabii ki de. You are name no. I'm <coughs> I'm okay. Şarjım kaç? yirmi beş. Her an kapanabilir. Her an. Şimdi şunu elmas bloğu alalım. Hop. Sadece elmas bloğu ve zümrütten olsun. İlk sırası zümrüt. Abi şu oyunu yapamıyorum blok koyarken ya. Çok koydum. Gerçek Minecraft ama gerçek Minecraft gençler. Ender Pearl yok mesela. Bakın bütün oklar moklar şeyler var. Ama Ender Pearl yok. Bakın yok. End portalı var ama Ender Pearl. Ender Pearl yok. Et ve zümrüt blok. Ha buradaymış. Hayır. Abi çok yanlış koyuyorum. Geçe bu oyuna alışamadığım için ya, bayağı yanlış koyuyorum. Şöyle üç sıra yapacağım. dört sıra yapalım abi. Erkeksek. Erkek. Heh, tamam, burası şöyle olsun. Kapıyı hep böyle yapıyorum abi. Burası kapı. Şöyle blok elmasları dizelim. Elmas blok mu daha zor yoksa emerald blok mu? Bence emerald blok daha kolay gençler. Çünkü dağın altında full emerald bulabiliyorsunuz. Ben, ben bir ara Minecraft'a gidiyordum. Dağın altına gidiyordum. Emerald buluyordum. Bitiyordu oyun. <clears throat> Ama okey. Ya ne koyuyoruz ya? Bakın şimdi. Bakın ben hileysem böyle bana. Uy. Bakın. Gençler Minecraft'ta bir tane bug var. Çok kolay abi. Yaratıcı modda yapabiliyorsunuz. <coughs> Neydi? Uçmadayken şöyle basıp e, toprak kırarsanız, yani blok kırarsanız bir tane bıy, deli gibi kırıyor yani. Şey gibi düşünün. <coughs> Hani netherite kazmayla bir şey kırıyorsunuz ya. Bir de verimlilik beş. Aynı onun gibi oluyor. Ama ondan hızlı oluyor. Game mode'dan hızlı hızlı. O bak Game mode'dan hızlı. Game mode'da yapıldığı için. Yani haklıyız gençler. Game mode'dan Mük hop diyorsun. Çaldırmıyor çok. Şöyle zıpla zıpla. Ya ne bakıyorsun ya, geç şunu. Oğlum mimar değiliz işte. Elmaslardan yapıyorum. Şimdi bir tane daha elmas. Ben yemiyorum. Çık şuradan. Allah git. Yeter ya. Üstü de altın bloktan yapacağım. Bloktan yapacağım. Yani. <coughs> Şimdi marketin şurasını yaptık. Marketin şurasını. Ne kadar saçma. Aslında saçma değil. Saçmalık. Saçma değil, saçmalık. Bakın şimdi. Burayı biraz zor olacak. Hızlandırma gibi yapacağım. Figo. Hızlandırma gibi yapamıyormuşum neyse. Bak ne diyeyim. İki sırasını çizdim. Bakın hani gençler. Biz de proyuz yani. İzlemeyin lan bize. Abi çok kötü koyuyorum ha. Baksana ne yapıyoruz. Abi eğilmeyi aldık yanlışlıkla. Abi burayı unutmuşum. Dur dur. Oha orası düşmüş. Ya Heh. Meşale var lan. Hop. Bak şimdi. Allah. Kapı üstünde. Heh. Kapı üstünde iki tane. Ne kadar koyayım. Şöyle aydınlattık. Şimdi sandık lazım sadece. Sandık. Burası ee, para, para yeri. Hemen paralarımızı. Elmas bloğu alalım bir tane. <coughs> Ses geliyor olabilir ha. Daha hızlı basıyorum böyle. Şimdi bak deniz mi? Dur yapamadım. Dur ya şöyle. otuz bir. Gördüm. Siz görmediniz ama ben gördüm. Bum. Çok güzel oldu zaten. Şimdi kasiyerin parasını hemen şöyle dizelim abi. Ya ver şunu ya. Koyma da güzel abi. Şöyle. Altında bir şunları şöyle. Deli zengin ol ya. Zengin ya. Ee, satışta da Golden Apple falan olacak gençler. Bunları terste yine. Böyle yapacağım abi. Şunu bir atalım ilk önce. Sü gitti. Hop hey ham hey ham hey ham. Hı. Şarjım kaç? yirmi bir. Her her an an kapanabilir. Sü.
<coughs> Şunu bir çek şuraya. Tabletten video çekemezsin dediler aslında bana annemle babam. Ama çarem yok gençler, bilgisayardan açamam şimdi. Tabletten çekiyorum. Biraz uzak geldi değil mi ya? Telefondan yakındı çünkü. Çok koyduk ha. on dakika oldu video, hala koyuyoruz. Bu arada demir memir koymayacağım. Demir şey kötü. Elmaslar daha iyi, zümrütler falan. Heh, daha. Şimdi şu sandığa koyacaklarımızın hepsini alıyoruz. Tohuma basacağım. Şimdi bir tane golden apple, bir tane no, ay bir tane golden apple, bir tane normal elma, ee, birazcık yemek şöyle. Ee, sonra sonra başka başka ne ne koyabilirim? Ee, iksirler, zıplama iksiri. Ama kaç? sekiz dakika olsun. En önemlisi gece görüşü iksiri üç sekiz, tamam. Ama niye şey? Şunu, şunu bir. Sonra atılmalık zehir iksiri. Bunun alakasız. bir üç otuz üç. bir üç alıyoruz. Ee, içmelik hız iksiri. Speed. Speed. Normal speed. Ee, sonra <clears throat> içmelik. Bu ne? Bu o kuvvet. Gel bu kuvvet gençler. Şunları satarız. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Yemek. Herhalde daha satacak bir şey yok. Bir tane şunlardan içeceğim. Sonra geri koyacağım. Artık hızlıyız. Bir de kuvvetli olacağım. Şöyle kuvvet de ver. Bir tane. Sonra şunları at. Kuvvet sen gel. Başka bir şey olmasın bak. Ah kuvvet. Bakın kuvvetliyim artık. Şimdi bir tane demir kapı. Nerede? Ha. Şöyle bir tane şuraya koyabilir misin? Ha meşale vardı orada. Ne malım. Şuraya. Buraya koyma abi. Şuraya koy. Bak şuraya. Heh tamam. Basınç plakası buradan bunun sonunda çıkıyor. Şöyle kıralım. Kıracağım. Heh. Şimdi bir tane kasiyer yeri yapacağım. Kasiyer yeri direkt zaten şeyin yanında olsun. Neydi adı? Paraların yanında olsun. Şöyle kasiyer yeri yapalım. Böyle. Ee, bir de neydi? Hot tuzak kapısı. Ha tamam. Şundan bir tane şöyle. Aa ters yanlış koydum ama. Nasıl yapacağız oğlum bunu? Şöyle yapsam böyle oluyor.
Ha, üstünden zıplanıyor, tamam bunu. Neyse arkadaşlar, oyunu bu kadardı. Bay bay.